Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte güllaç yapacağız. İsterseniz malzeme listesiyle birlikte başlayalım. bir buçuk litre sütümüz, içine bir su bardağı kadar şekerimiz. Tabi bu arzuya göre tatlıyı çok seviyorsanız biraz daha artırabilirsiniz. Eğer tatlıyı sevmiyor, şeker kullanmak istemiyorsanız bal katabilirsiniz. Şeker miktarını azaltıp onun yerine balla, e, destekleyebilirsiniz. Ben bir su bardağı şeker kullandım çünkü bizim damak zevkimize göre bu yeterli oluyor. bir buçuk litre süte bir su bardağı şeker yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi içi için bu, e, fındığımız vardı. Çektim onu ben biraz böyle iri taneli. Ve sekiz adet de yaprak, e, güllacımız var. İsterseniz yapmaya başlayalım. Şöyle borcamımızı alıyoruz. Güllaç yapraklarımızı borcamıza sığacak şekilde parçalara ayırıyoruz. Aslında yuvarlak tepside yapsak daha güzel olacak. Şöyle. Hı. Bölmek de hiç kolay değil güllaçlarımızı. Evet, şöyle yaptıktan sonra güllaç yaprağımız, üzerine sütümüz, güllaç yaprağımız, üzerimize sütümüz derken katlarımız oluşmaya başlayacak. Evet. İsterseniz güllaçlarımızın, ıslattığımız sütümüzün içine de gül yağı, gül suyu da damlatabilirsiniz. Ben bugün tercih etmedim ama emin olun öyle de lezzeti çok güzel oluyor. Tamamen sizin tercihinize bağlı. İsterseniz, e, ekleyebilirsiniz. Evet, aralara süt girmesine dikkat ediyoruz. Güllaç çok süt seven bir tatlı. Gerçekten de sütü ne kadar bol, o kadar lezzetli oluyor. Bol sütünü almış ve iyi dinlenmiş güllaç harika bir lezzet. Her yeri ıslanması adına.
Evet. Dört yaprağımızı altına serdik. Arasına fındık, ceviz, badem, file badem, yani ne isterseniz olur. Hatta koymasanız dahi olur. Benim elimde malzemem vardı. Ee, koymak istedim. Fındıklarımın neden renginin böyle olduğunu sorarsanız eğer, ben fındıklarımı, e, özellikle güllaç ve sütlaca katıyorsam şöyle tavada çevirip, e, tat almasını sağlıyorum. Böyle kavrulmuş tat daha güzel bir lezzet veriyor. Sizler de eğer kavrulmuş bir lezzet severseniz aklınızda bulunsun. Evet. Kalan güllaçlarımızı da üzerine ekliyoruz sütümüzle beraber.
Evet, sütümüzü de, kalan sütümüzü böyle üstüne bolca yayıyoruz. Ne kadar süt, güllacın lezzeti o kadar güzel oluyor. Şimdi böyle sütünün bol durduğuna bakmayın. Güllaç bunu bir güzel dinlenirken çekecek, yumuşayacak. Böyle sütle buluşacak. Ee, güllacımızı süslemek için yarım saat beklemek gerekiyor. Ben güllacımı hazır hale getirdim. Buzdolabında bir yarım saat kadar dinlendireceğim. Ondan sonra da hep birlikte sütlaçlarımızı süsleyeceğiz. Evet, şimdi e, güllacımız dinlendi. Sizlerle birlikte güllacımızı süsleyeceğiz. Dinlenmiş güllacımızı gösterebilirim. Bakın, bastırdığımızda içinden süt çıkıyor. Gayet güzel süt kıvamı. Şöyle dilimlere ayırıyoruz. Evet. Evet. Ben güllaçlarımı biraz nar, şöyle nar. Evet. Nar ve çilekle süsleyeceğim. Evinizde hangi meyveniz varsa sizler de onlarla beraber renklendirebilirsiniz. Muz olur, çilek olur, kiraz olur, varsa e, böğürtlen olabilir, dondurulmuş meyvelerin hepsi olabilir. Mevsiminde olan meyvelerimiz de olabilir. Kuru meyveler de olabilir aynı zamanda. Çok da yakışıyor kuru meyveler. Ben çok beğeniyorum kayısı kurusunu falan üzerinde. Evet. Şimdi de çileklerimizi koyabiliriz. Evet. Şimdiden yapanların ellerine sağlık, afiyet olsun.